Merhaba, hoş geldiniz. Bugün gene ilginizi çok çekeceğini düşündüğüm bir konuyla birlikteyiz. Bağımlı kişilik yapısı. Bağımlılık maalesef hayatımızın birçok alanında bizi rahatsız eden, huzursuz eden bir durum. Özellikle ikili ilişkilerde, kadın erkek ilişkilerinde bağımlı bir kişilik yapısına sahipsiniz. O insana tutunup yapışıp kalıyorsunuz ve bir daha da bırakamıyorsunuz. Hem karşı taraf yoruluyor hem siz yoruluyorsunuz. Peki nasıl bağımlılıktan kurtuluruz? İlişkilerimizde nasıl bağımsız ve özgür olabiliriz? Nasıl kendimiz olabiliriz? Bir ilişki başladığında onu en güzel şekilde nasıl yürütebiliriz? O ilişkinin içerisinde terk edilmekten nasıl kurtulabiliriz? Hadi gelin başlayalım. Bağımlılık kişilik yapısına sahip insanlar onaylanmadan duramazlar. Onay onlar için çok önemlidir. Güven eksikliği duyarlar. Eleştirildiklerinde normal bir insana göre çok daha ağır hasar hissederler. Çok duygusallaşırlar, alınırlar. Kaygı seviyeleri çok yüksektir. Duygularını dengelemek konusunda zorluklar yaşarlar. Bir anda yükselip bir anda duygu konusunda inişe geçebilirler. Bu da karşı tarafı oldukça rahatsız eden, yoran bir durumdur. Çünkü bir şeyler onun istediği gibi olmadığında, istediği ilgiyi alamadığında bağımlılık geliştirmiş kişi karşı tarafa karşı hırçınlaşmaya, taciz etmeye bir nevi neredeyse ve sürekli ona mesaj göndermeye, aramaya, bir şekilde ondan istediği ilgiyi almaya çalışacaktır. Bağımlılık enerjisi içinde olan kişinin kendi hayatı hep geri plandadır. O tüm enerjisini sevgilisine, partnerine, eşine vermekle meşguldür. Onun için kendi öz hayatı o kadar da önemli değildir. Yeter ki karşısındaki onunla olsun, yeter ki karşısındaki insan onu sevsin, onunla ilgilensin, her şey güzel gitsin. Dostlarına, ailesine, çevresine, işine kesinlikle sevgilisine, partnerine verdiği ilgiyi, zamanı ayırmaz. Ayırsa bile arkadaşlarıyla buluştuğunda konuştuğu konuların özünde hep o sevdiği, bağımlı olduğu kişi vardır. Hele ki ayrılık söz konusuysa yandı bitti. Arkadaşına sürekli onu anlatır, onu nasıl geri getireceği konusunda fikirler danışır. Yani arkadaşıyla olsa da aslında hala o, o insandadır.
Bağımlılık yarası göstergeleri neler? Yalnızlık ve terk edilme korkusu bu kişilerde inanılmaz derecede yüksek seviyededir. Terk edildiklerinde ayrılık acısını yaşarken inişli çıkışlı keskin ruh halleri yaşarlar. Devamlı mağdur psikolojisindedirler. Takıntılı bir aşıktırlar. Bağımlı kişilik yapısına sahip bir insan için ayrılık, hatta terk edilme resmen bir kabustur. Kendi o kabusun içinde yaşarken karşısındakini de o kabusun içine sürükler. Genellikle seçtikleri partnerler hükmedici ve kontrolcüdür. Bağlanma korkusu olan, ortadan kaybolan, ilgisiz, kaçan, kovalanan rolünde erkek ve kadınları tercih eder. Flört sonrası terk eden kadın ve erkekler, ilk buluşma sonrası yok olanlar, narsist kadın ve erkekler genelde onun seçim alanı içerisindedir. Peki nelerden vazgeçmelidir? Sevilmeye, değer görmeye layık değilim inancı, sürekli kendinde suç aramak, ilgi ve sevgiyi kırıntıyla veren insanları hayatında tutmak, kendi hayatını, kendi değerlerini geri plana atmak ve kendini feda etmekten vazgeçmek.
Bağımlılık bozukluğunun temeli çocukluk dönemine dayanır. Çocuğun anne ve baba ile ilişkisinin kalitesi onun gelecek yaşamındaki davranışlarını belirler. Bağımlı kişilik bozukluğundaki etmenlerden birisi annenin ilgisizliği, çocuğun ihtiyaç duyduğu yakınlığı ona vermemesi, anne-çocuk ilişkisini doğru kuramamış olmasıdır. Anne sadece kendine odaklıdır ve çocuğun ihtiyacı olan anne şefkatini veremiyordum. Terk edilme yarası olan kişilerde bağımlılık düzeyi çok daha fazladır. Terk edilme yarası çocuklukta özellikle karşı cins ebeveyn ile yaşanmış travmalar ile şekillenir. İçinizdeki çocuğun ihtiyaçları. Saygı görmek, güven duymak, dinlenilmek, sevilmek, şefkat görmek, takdir edilmek.
Yeni biriyle tanıştığınızda bağımlılık çalıştırmamak ve sağlam başlangıç için nasıl yaklaşmayı tercih etmelisiniz? İlk duruş ve sınır koymak çok önemli. Bir kırmızı çizginiz olmalı. Karşı taraf sizin neleri affedemeyeceğinizi bilmeli. Kendi öz hayatınızdan asla uzaklaşmamalısınız. Aile, arkadaşlar, kariyer, seyahat, spor, hobiler, bunlar hep hayatınızda var olmalı. Kendine güvenen pozitif bir duruş sergilemelisiniz. Beklentisiz, mesafeli yaklaşım oldukça önemli. İlk buluşmada her detaya girmemek, fazla gereksiz sorgulamalardan kaçınmak, yargıdan uzak kalmak o ilk duruş için oldukça önemli faktörler. Böylelikle ilk buluşmayı çok daha güzel, çok daha keyifli geçirebilir ve ikinci buluşma için kendinize yeniden bir fırsat yaratmayı başarabilirsiniz.
Contando, contando, rezando que seas lo que ando buscando.